Bir motor 40 kilogram kütleli bir yükü sabit hızla 4 metre yüksekliğe çıkarıyor. Buna göre motorun yaptığı iş kaç jüldür? Motor ne yaptı? Yerde duran bir cismi ne kadar yukarıya çıkarttı diyelim? 4 metre yukarıya çıkarttı. Ve burada şöyle de gösterelim onu. Buraya da bir tane motor için şöyle buradayız. Cismi çizelim şimdi. Cisim de burada. Şöyle gösterelim. Ne yapıyor? 4 metre yukarıya çıkarıyor. Peki cismin ağırlığı ne kadar? 400 Newton. 40 kilogram kütlesi, yer çekimi ivmesi 10 olduğuna göre ağırlık 400 Newton. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken sabit hızla çıkartması. Sabit hızla çıkarttığına göre yukarıya doğru uygulayacağı kuvvet F eşittir ne olacak? O da 400 Newton olacak. Çünkü net kuvvet 0 olmalı. O zaman motorun yapmış olduğu iş F çarpı H olarak yazıyorum. F'imiz burada 400. Yüksekliğimiz 4. Burası da ne gelecek? 1600 jüllük bir iş yapmış olacak. Cevabımız D seçeneğidir.